Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, ikinci nükleer santralin yapımı ile ilgili tarihin bu yıl sonunda belli olacağını duyurdu. Yıldız, nükleer santraller dışa bağımlılığı artıracak eleştirilerine tepki gösterdi.
Ve inşallah ikinci nükleer grubunun kurulmasıyla alakalı kararı da bu yıl içerisinde verilmiş olarak kamuoyuyla paylaşmış olacağız.
Enerji Bakanı Taner Yıldız, Sinop'a kurulması planlanan ikinci nükleer santralle ilgili son durumu anlattı. Müzakerelerin devam ettiğini belirten Yıldız, kararımızı yıl sonuna kadar açıklayacağız dedi. Mersin Akkuyu'ya yapılacak Türkiye'nin ilk nükleer santrali için de çalışmalar sürüyor. Akkuyu santralinde çalışmak üzere Rusya'ya eğitime gönderilecek 75 öğrenci daha belirlendi. Bakan Yıldız aileleriyle birlikte bu öğrencileri kabul etti.
Olumsuz olsa da olumlu yanlarımızın da bir araya gelmesi.
Türkiye'nin nükleer santral konusundaki kararlılığından vazgeçmediğini vurgulayan Yıldız, nükleer santraller ham madde ithalatı nedeniyle dışa bağımlılığı artıracak eleştirilerine cevap verdi.
Nükleer güç santralleri bizim yurt dışına olan bağımlılığımızı arttırmayacaktır, azaltacaktır. Bunun her türlü mühendislik hesaplarını bir enerji mühendisi olarak da isteyen arkadaşlarımıza detaylarıyla beraber sunabilirim.
Bakan Yıldız, 2. Abdülhamid'in 106 yıl önce hazırlattığı ve petrol sahalarını gösterdiği iddia edilen haritayı da doğruladı.
Bu haritaya göre yapmıyoruz ama bu haritayla örtüşük olan yerleri bizim yaptığımız sismikler destekliyorsa tabii ki onu dikkate alıyoruz.
Enerji Bakanı Taner Yıldız, Türkiye'nin enerji sorununu çözecek gençlerini tanıttı. 3000'den fazla öğrenci arasından seçilen gençler Rusya'da eğitim görecek. Bakan Yıldız toplantıda tarihsel bir bilgiyi de paylaştı.
3000'den fazla öğrenci nükleer enerji mühendisi olmak için başvurdu. Yalnızca 75'i yapılan sınavları geçti. Aralarında elektrik elektronik mühendisliği okuyan da vardı, fizik mühendisliğini kazanan da. Türkiye'nin en köklü üniversitelerinden gelen öğrenciler nükleer enerji uzmanı olmayı tercih etti.
Tabii çok az da olsa başarılı olamama ihtimali olan arkadaşlarımız çıkacak. Bu salonda bizim Türkiye'mizin geleceğinin oturduğuna inanıyoruz.
Eğitim almak için Rusya'ya gidecek bu öğrencileri Enerji Bakanı Taner Yıldız Ankara'da ağırladı.
34 tane farklı üniversiteden seçildi arkadaşlarımız. Bizler sizleri tehlikeye ve riske değil, Türkiye'nin gelişmesine ve geleceğine gönderiyoruz. Bizleri iyi temsil edeceğinize inanıyoruz. Çünkü seçkin öğrencilersiniz.
Öğrencilere eğitimleri süresince aylık 500 dolar burs verilecek. Eğitim bittiğinde Mersin Akkuyu'da yapılacak nükleer tesislerde işleri de hazır olacak.
Kaç gün kalmayı düşünüyorsunuz?
Fotoğraflarını internetten gönderseler olur mu?
Türkiye'nin gelecekte oluşabilecek enerji sorununu çözecek gençlerle bir araya gelen Bakan Taner Yıldız, geçmişe dönük çok ilginç bir bilgiyi de paylaştı.
O haritayı ben isterseniz size şöyle göstereyim. Türkiye petrollerinin de bu manada şeyleri de var, çalışmaları da var.
Yıldız, 2. Abdülhamit Han'ın 1901 yılında kendi parasıyla yaptırdığı bir araştırma sonucu ortaya çıkan petrol alanları haritasını gösterdi.
Dediğim gibi bu haritaya göre yapmıyoruz ama bu haritayla örtüşük olan yerleri enteresan bir şey. Hem Alman hem de Türk mühendislerine 1901 yılında nihayetlenen bu çalışma ile bizim yaptığımız çalışmalar çok ayrışık değil. Birbirini destekleyen, birbirini teyit eden haritalar. Yani bu Basra zonunun Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da bir tane de sohbet etmeyi tekrar isteriz.
Taner Yıldız, petrol aramalarında bu haritayı takip etmediklerini ama kendi çalışmalarının da tarihi haritayla örtüştüğünü vurguladı.
Güle güle.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, nükleer mühendislik eğitimi için Rusya'ya gidecek olan öğrencileri ağırladı. Konu ciddiydi ama sohbette bir o kadar renkli geçti. Ailelerin ve Rusya yolcusu öğrencilerin daha yola çıkmadan ayrılığa çözüm bulma çabası salondakileri güldürdü.
Rusya'da nükleer mühendislik üzerine eğitim alacak gençler gitmeden önce Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız'ı ziyaret etti. Bakanlıktaki buluşma oldukça renkli geçti. Bakan Yıldız'a kimi öğrenciler Rusya'nın soğuk olmasından, kimileri de yemeklerinden dert yandı. Sohbet sırasında Rusya yolcusu öğrenci ve bir velinin şimdiden ayrılığa çözüm bulma çabası başta Taner Yıldız olmak üzere salondakileri güldürdü.
Bu söyledikleriniz not edildi. Başka duygularınız var mı? Şöyle bakıyoruz.
Biz gidince oraya ziyarete gidebilecek miyiz? Biz onu merak ediyorum. Gidersek nerede kalacağız?
Kaç gün kalmayı düşünüyorsunuz?
Yerini yurdunu görsün yeter.
Fotoğraflarını internetten gönderseler olur mu?
Bir de biz görelim oraları.
Misafirlerinden övgüyle söz eden Enerji Bakanı Yıldız, Rusya'daki eğitim için 3000 başvuru yapıldığını ancak sadece 75'inin eğitime hak kazandığına dikkat çekti.
Ben öncelikle kendilerini tebrik ediyorum. Bu yarışma içerisinde kendileri başarılı oldular ve 3000'den daha fazla öğrenci arasından seçildiler. Nükleerle alakalı birçok spekülasyonun yapıldığı bir ortamda böyle bir başlığı tercih ettiler.
Bakanın verdiği bilgiye göre Rusya'ya gidecek öğrencilere devlet 500 dolar burs da verecek.
Uzun zamandır konuşulan Sultan Abdülhamid'in petrol haritası doğru çıktı. Mersin Akkuyu'da kurulacak nükleer santralde görev yapacak nükleer mühendis adaylarını kabulünde konuşan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, Türkiye'nin petrol haritalarının 2. Abdülhamit dönemindeki petrol haritasına çok benzediğini söyledi.
Nükleer enerji santralinde çalışmak için Rusya'da eğitim görecek öğrenciler Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız'ı ziyaret etti. Bakan Yıldız gençlerle sohbet etti ve onlara mesajlar verdi.
Sizler burada üniversite kazanmışken bu tercihi yaptınız ama artık bir temsil makamındasınız. Bu salonda bizim Türkiye'mizin geleceğinin oturduğuna inanıyoruz. Türkiye ve Rusya Federasyonu halklarının arasındaki bir köprü de olacaksınız.
Soğuk yaz. Biletleri iki olsa da biz bir de yarı dönem tatilde ailelerimize kucaklaşsak çok daha güzel olabilirdi diyorum ben sadece.
Bakan Yıldız'ın öğrencilerle buluşmasında bir gerçek daha ortaya çıktı. O gerçekte 106 yıl önce Sultan Abdülhamit Han'ın yaptırdığı petrol haritasının bugünkü haritalarla çok benzer olduğu.
Abdülhamit Han'ın yaptırttığı ve bir tespit haritası olarak ortaya koyduğu haritaya bakarak çalışmalarımızı belirlemiyoruz. Fakat enteresan bir şey, hem Alman hem de Türk mühendislerine 1901 yılında nihayetlenen bu çalışma ile bizim yaptığımız çalışmalar çok ayrışık değil. Birbirini destekleyen, birbirini teyit eden haritalar.